Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. Gel aman aman yanıma, bu yazık kıyma canıma. Bir kara kaşın bir kara gözün değer dünya malına. Bir kara kaşın bir kara gözün değer dünya malına.
Adını Kalbime Yazdım yeni bölümüyle yarın akşam Show T V'de. Show başlıyor.